Merhaba arkadaşlar, ben dershaneburada nokta com'dan Eke hocanız. Bugün kareköklü sayıların birinci soru çözümünden bahsedeceğiz. Ee, sabah öğrendiğimiz konuların bir tekrarını yapacağız birlikte sorularla. Peki bakalım neler varmış. Ee, kök x kök yirmi beş demiş. Ee, pardon, x eşittir kök yirmi beş, y eşittir kök otuz altı, z eşittir kök yüz altmış dokuz ise x artı y artı z işleminin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Hemen bakıyoruz. E, kök yirmi beş nasıl yapıyorduk? Kök yirmi beş sen neyin karesisin diyorduk. Peki yirmi beş tam kare bir sayı olduğu için dışarıya nasıl çıkacaktı? beş diye çıkacak değil mi? O zaman x eşittir beş diyebilirim. Peki yine otuz altı tam kare bir sayı olduğu için kök otuz altı sen neyin karesisin diyorduk? E, altının diyordu. O zaman y dışarıya ne olarak çıkacak? altı olarak çıktı. Y altıymış. Z yüz altmış dokuz. Hatırlayın demiştik ki ezbere bileceğiz bunları artık yirmiye kadar. yüz altmış dokuzda soruyorduk sen neyin karesisin? on üçün diyordu. O zaman Z de dışarıya ne olarak çıktı? on üç olarak dışarıya çıktı. Z de on üçe eşitmiş. Bana diyor ki x artı y artı z'nin toplamı kaçtır? E toplayalım. beş, altı daha on bir, on bir ile de on üç toplarsak yirmi dört edecek. O zaman diyoruz ki x, y, z işleminin toplamı yirmi dörtmüş. Peki geçtim bir sonraki sorumuza. Demiş ki alanı dokuz yüz metrekare olan kare şeklindeki bir parselin bir kenar uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Yani benim elimde kare şeklinde bir bahçe var ya da bir parsel var. Bunun alanını vermiş dokuz yüz metrekare. Bana bir kenarı nedir diye soruyor. O zaman biz demiştik ki karenin bir kenar uzunluğu bulabilmek için alanın nesini bulmalıyız? Karekökünü bulmalıyız demiştik. Ya da şöyle de yapabiliyorduk. İşte bir kenarım A birim, bir kenarım A birim. O zaman alanım demiştik ki karenin alanı A çarpı A'dan A karedir. Bu da neye eşitmiş? dokuz yüze eşitmiş. O zaman ben A'yı bulabilmek için ne yapacaktım? Her iki tarafın karekökünü alacaktım. Buradaki iki ile karekök birbirlerini götürecekti. A eşittir kök dokuz yüz. Peki kök dokuz yüzü de şöyle söyleyebilir miyiz? dokuz çarpı yüz demiştik hatırlıyorsanız. dokuz tam kare bir sayı olduğu için üç diye dışarı çıkacak, çarpı yüz de tam kare bir sayı olduğu için dışarıya on diye çıkacak. Çünkü onun karesiydi. O zaman üç ile onu çarptık. Sonuç neymiş? otuz. Hmm, demek ki otuz çarpı otuz dokuz yüz. Demek ki benim karemin bir kenarının uzunluğu otuz metreymiş diyorum. Cevabım Ceyhan. Demek ki bir kenar uzunluğu otuz metreymiş benim bu alanımın.
Peki üçüncü sorumuza bakalım. Hatırlayın, bir kuraldan bahsetmiştik. Ee, kök, e, iç içe köklü ifadelerde işlem yaparken en içteki kökten başlayacaktık. O halde şimdi kök bir en içteki kökten başlıyorum. Kök bir dışarıya ne olarak çıkar? bir değil mi? Çünkü birin karesi zaten birdi. O zaman kök bir dışarıya bir diye çıktı. Tam kare bir sayı. Hemen tek tek şuraya yazalım. yirmi bir artı kök on üç artı kök sekiz, bir dışarıya bir diye çıktı, artı bir dedim. Peki sekiz bir daha ne yaptı arkadaşlar? dokuz. dokuz dışarıya kök dışına nasıl çıkıyordu? üç diye. O zaman şöyle yazabilirim tekrar. yirmi bir artı kök içerisinde on üç artı kök dokuz dışarıya ne olarak çıktı? üç. üç diyebiliriz. E, on üç ile üçü topladık on altı. Kök on altı dışarıya ne olarak çıkacak? dört diye çıkacaktı tam kare olduğu için. yirmi bir artı dört dedik kök içerisinde. yirmi bir ile dördü topladık kök yirmi beş. yirmi beş de dışarıya ne olarak çıkacak? Kök dışına beş. Demek ki bu işlemimin sonucu beşmiş. Ne yaptık? Bana iç içe köklü ifadeler verildi ise eğer en içteki köklü ifadeden işlem yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Kök bir dışarıya bir diye çıktı. sekiz bir daha dokuz. dokuz dışarıya üç diye çıktı. on üç, üç daha on altı. on altı dışarıya dört diye çıktı. yirmi bir ile de dördü topladık. yirmi beş. yirmi beş de tam kare bir sayı olduğu için dışarıya beş diye çıktı. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Kök altmış dört iki üzeri x'e eşitmiş. Peki kök altmış dört dışarıya nasıl çıkıyor arkadaşlar? Sen neyin karesisin diye soruyorduk. Kök altmış dört sekizin karesi. O zaman dışarıya sekiz diye çıktı. Yani sekiz eşittir iki üzeri x'miş. yüz yirmi bir. yüz yirmi bir karekök yüz yirmi bir eşittir on birin y'ninci kuvveti demiş. Karekök yüz yirmi bir dışarıya ne olarak çıkacaktı? on bir değil mi arkadaşlar? O zaman on bir eşittir on birin y'ninci kuvveti. iki yüz elli altı karekök iki yüz elli altı kök dışına on altı diye çıkacaktı. Bu da neymiş? dört üzeri z'ye eşitmiş. Buna göre diyor x artı y artı z işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Hatırlayacak olursak arkadaşlar işte bunları yirmiye kadar bilecektik. iki yüz elli altıyı bilemiyorsak ne yapacaktık? Bölen listesi yapıp eğer iki tane varsa bir tanesi dışarıda, iki tane varsa bir tanesi dışarıda olacak şekilde dışarıda olanları yazıp ne yapacaktık? Çarpacaktık. Peki bu şu demek hem üslü sayılar hem köklü sayılar iç içe geçmiş değil mi? Üslü sayılardaki denklemlerden bahsetmiştik. Ben sekizi üslü olarak yazmak istersem, ikinin kuvveti şeklinde yazmak istersem ikinin üçüncü kuvvetidir sekiz. iki üzeri x. Şöyle demiştik, tabanlar aynıysa kuvvetler eşit olmak zorunda. O zaman x neye eşittir?
üç eşittir. Tabanlar aynıysa üstler eşit olmak zorunda. X eşittir üç diyebiliriz. Bu zaten on birin birinci kuvveti on bir üzeri y imiş. O zaman diyoruz ki y buradan tabanlar aynı olduğu için y birdir dedik. Burada da on altıyı ben dördün karesi şeklinde yazabilirim. Çünkü tabanları eş hale getirmek zorundayım değil mi? dördün karesi eşittir dört üzeri z. O zaman tabanları aynı ise kuvvetler eşit olmak zorundaydı. Z buradan ikidir diyeceğim. Z iki, Y bir, X de üçmüş. Toplarsak üç, üç daha ne yapacak? altı yapacak. O zaman bu işlemin sonucu altı çıktı. Peki geçtim bir diğer soruya. X, Y, Z pozitif sayılar olmak üzere X üzeri dört çarpı Y üzeri iki çarpı Z sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Demiştik ki e, kuvveti çift olanlar yarıya bölünerek dışarı çıkar. Yarısı alınarak dışarı çıkar. E, X'in kuvveti dört. O zaman e, yarısını alırsam X kare diye dışarı çıkacak. Çarpı Y'nin kuvveti iki, yani çift bir kuvvet. O halde yarısını alarak dışarı çıkartabilirim. Yani Y üzeri bir diye çıkacak. Kök Z bir tane olduğu için nerede kalacak? Kök içerisinde kalacak. Yani x kare çarpı y çarpı kök z. O da A şıkkıdır dedik arkadaşlar. Peki altıncı sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıdaki balonların içerisinde metre cinsinden çıkabildikleri yükseklikler yazılıdır. Ali bu balonların içerisindeki ifadeleri B sayısı birden farklı bir rakam olacak biçimde A kök B şeklinde yazmaya çalışıyor. Böyle yazılabilen balonları uçuruyor. Yani birden farklı ve bir rakam olacak şekilde, yani tek basamak olacak şekilde diyor. A kök B şeklinde yazabildiklerini uçuruyormuş. Peki kalan balonların içerisindeki ifadeleri B sayısı iki basamaklı bir sayı olacak biçimde A kök B şeklinde yazıyormuş. Buna göre diyor Ali'nin elinde kalan balonların içerisindeki ifadelerden elde ettiği iki basamaklı sayıların toplamı kaçtır diye sormuş bize. E o zaman bakalım şimdi kök beş yüz. beş çarpı yüz dersem yüz dışarıya ne olarak çıkacak? on. Demek ki ben bunu on kök beş diye yazabilirim. Bunu uçurabilir mi? Evet, uçuracak. Çünkü içeride tek rakam kaldı. altı yüze bakacak olursak yine altı çarpı yüz deriz değil mi arkadaşlar? yüz dışarıya yine on diye çıkacak. Kök içerisinde altı kaldı. O zaman kök altı yüzü de uçurabilir. Yine kök yedi yüze bakacak olursak yedi çarpı yüz diye yazarsak yüz dışarıya on diye çıkar. on kök yedi diye yazabilirim. O zaman yedi yüzü de uçurduk. sekiz yüze bakacak olursak arkadaşlar yine buna ben şöyle der miyim? sekiz çarpı yüz desem e, aynen yüz dışarıya yine on olarak çıkacak. on kök sekiz. Hatta sekizi de şöyle ayırabiliriz. dört çarpı iki deriz. dört dışarıya iki olarak çıkacak. O zaman yirmi kök iki diyebiliriz. E, o zaman sekiz yüzü de uçurduk. Geriye ne kaldı? yedi yüz elli. Hemen bakalım.
Bir silip temizlemek istiyorum hemen şurayı. Neleri uçurmuştuk? yedi yüzü uçurduk, sekiz yüzü uçurduk, altı yüzü ve beş yüzü uçurduk. Buradan yedi yüz elliye bakalım. yedi yüz elliyi ben şöyle yazabilirim. Kök yedi yüz elliyi. E, yetmiş beş çarpı on diyebilirim. Hatta bunu da şöyle yazabilirim. yirmi beş çarpı üç diye yazabilirim. Değil mi? Peki yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacak. otuz nerede kaldı? Kök içerisinde kaldı. Yani üç çarpı on kök içerisinde kaldı. yirmi beş de dışarıya beş diye çıktı. O zaman bu kalacak. Kök içerisindeki sayım otuz oldu bir tanesi. Ee, şimdi beş yüz elliye bakacak olursak beş yüz elliyi ben nasıl yazabilirim? Hemen bölen listesi yapalım. beşe böldüm. yüz on. Yine beşe böldüm. iki kere beş on, yirmi iki. Yani bir, o zaman bir tane beş dışarıya çıkacak. yirmi iki ikiye böldük on bir, on bire böldük bir. iki ve on bir de içeride kalacak. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. beş kök yirmi iki şeklinde yazabilirim. O zaman içerideki sayı yirmi iki olacak. Ee, ve altı yüz elliye bakıyorum. altı yüz elliyi de yine bölen listesi yaparsak ikiye böldüm üç defa. Ee, iki defa üç yüz yirmi beş dedik. beşe böldük. beş kere altı otuz, altmış beş. beşe böldük. Ne olacak? bir kere beş beş, on üç. on üçe böldük bir. O zaman yirmi altı edecek. İçeride yine beş dışarıya çıktı arkadaşlar. beş kök yirmi altı diyeceğiz. Bunları toplarsak altı, iki daha sekiz, üç, iki daha beş, iki daha yedi. yetmiş sekizmiş diyoruz o zaman. Kök içerisindeki kalan iki basamaklı sayıların toplamı. Peki yedinci sorumuza bakalım. Şekildeki karton cetvel bir noktası on noktası ile çakışacak şekilde katlanıp diyor. Bir noktası on noktası ile e, çakışacak şekilde katlanıp tekrar açılıyor. E, bir ile onun orta noktası nereye denk gelecek? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim var. dört buçuk yani orta noktası dört buçuğa denk gelecek. Ve tekrar açtık bunu. Daha sonra oluşan kat çizgisinin iki kök iki santim sağından kesilip sağ taraf bu taraf bu taraftan kesilecekmiş. İki parçaya ayrılıyor. Peki burada bir de şundan bahsetmemiştik. iki kök iki santim. Bu yaklaşık hangi iki tam kare arasında, hangi iki tam kare sayı arasındadır diye düşündüğümüzde şimdi iki kök ikiyi ben içeri alacak olursam karesini alarak içeri girerdi. Yani kök sekiz. Peki hangi iki tane tam kare sayı arasında? Kök dokuz ile kök dört arasında. Kök dört dışarıya iki diye çıkar. Kök dokuz dışarıya üç diye çıkar. Demek ki kök sekiz sayım iki ile üç arasında üçe daha yakın bir sayıymış. Yani üç santime yakın nereden keseceğiz?
Sağ taraftan keseceğiz üç santime yakın. Peki o zaman diyorum ki dört buçuğun üç birim sağı ne tarafa olacak? beş buçuk olacak. dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk olacak değil mi? dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk ve yedi buçuk santime gelecek. Bana diyor ki bunu kesip iki parça ayırıyoruz. Buna göre büyük parçanın santimetre cinsinden uzunluğu hangi tam sayılar arasındadır? Şimdi büyük parçada ne de var? Sıfır da var. Yani sıfır ile bir arasında kaç birim? Bir birim gibi düşünebilirsiniz. bir santim gibi düşünebilirsiniz ya da. O zaman e, hangi iki sayı arasında olacak arkadaşlar? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz buçuk ediyor. Yani sekiz ile dokuz arasında olacak diyoruz bizim e, bu parçanın uzunluğu, büyük parçamızın uzunluğu. Peki geçtim sekizinci sorumuza bakalım. Demiş ki ifadesinde x sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kök içerisine almayı öğrenmiştik hatırlıyorsanız. üç kök beşi ben kök içerisine alırsam karesini alarak içeri girecekti. Yani üçün karesi çarpı beş. Kök içerisinde küçük x küçük yedi karesini alarak içeri girecek. Yani yedinin karesi çarpı üç dedik. üçün karesi dokuz, beş kere dokuz kırk beş. Kök kırk beşten büyük benim x sayım. yedinin karesi kırk dokuz çarpı üçten de ne olacak? Küçük olacakmış. üç kere dokuz yirmi yedi. iki var. üç kere dört on iki, yüz kırk yedi. Kök yüz kırk yediden de küçük olacak şekilde bir ifade seçmek istiyorum. yüz kırk sekiz olamaz. yüz kırk yedi olamaz. yüz yetmiş iki zaten olamaz. O zaman diyoruz ki A şıkkı x ne olabilir? Kök yüz kırk beş olabilir. Yani bu aralığa düşecek şekilde kök yüz kırk beştir diyeceğiz arkadaşlar. Peki. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Demiş ki A eşittir kök iki, B eşittir kök beş, C eşittir kök yedi. Kök iki yüz sekiz seksen sayısının, kök iki yüz seksen sayısının A B C cinsinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen ne yapacağız? Kök iki yüz sekseni bölen listesi yaparak, e, çarpanlarını bir bulalım. ikiye böldük yüz kırk, ikiye böldük yetmiş, ikiye böldük otuz beş, beşe böldük yedi, yediye böldük bir. Ha, ikiden iki tane var, o zaman dışarıya bir tane iki çıkacak diyoruz. Sonra bir iki içeride kalacak, bir beş içeride kalacak, bir yedi içeride kalacak. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. iki kök yetmiş şeklinde yazabilirim. Kök iki yüz seksen sayısını. iki dışarıya çıktığı için, e, nasıl dışarı çıkacak? Her iki tarafın karesini alırsam ikiyi dışarı çıkartabilirim. Kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dört eder. Çünkü dışarıya iki olarak çıkar. O zaman ben bunu a kare şeklinde söyleyebilirim. A kare çarpı. Bunları da şöyle yazabilir miyim? Hatta şöyle diyeyim, bu birazcık da çarpmayla ilgili bir soru. Kök iki yüz seksen. Ben bunu şöyle yazabilirim. ikinin üçüncü kuvveti çarpı beş çarpı yedi ama nereden? Karekökten. E bu şu demektir. Yine karekökten ikinin üçüncü kuvveti çarpı karekökten beş çarpı, çünkü kök derecelerim eşit. Karekökten yedi. E karekök beşe ne demiştik? B demiştik. Karekök yediye de C demiştik. Bunu da ben şöyle diyebilirim. iki kök iki şeklinde yazabilirim. Kök ikiye de ne demiştik? A demiştik. Bunu da A cinsinden ifade edecek olursak A'nın karesi demektir. O halde A küp çarpı B çarpı C olacak. Cevabım B şıkkı. Bunu nasıl yaptık arkadaşlar? Şöyle yaptık. Kök iki çarpı kök iki çarpı kök iki. A çarpı A çarpı A, yani kök sekiz demek değil miydi zaten bu? ikinin üçüncü kuvveti kök sekiz. E bununla bunu çarptık kök dört. Kök dört ile ikiyi çarptık kök sekiz. Demek ki A çarpı A çarpı A, yani A'nın kübüymüş diyoruz. Ya da A kök iki ise şöyle düşünebilirim. Her tarafın karesini aldım. A'nın karesi bu kareyle kök dereceleri birbirini götürecek. ikiymiş dedik. E, A kare iki ise iki yerine A kare yazdım. Kök iki yerine de ne yazdım? A yazdım. Tabanlar aynısı, üstler toplanır kuralı. Üslü sayılarda yine işlediğimiz bir özellik. A küp çarpı B çarpı C dedik. Peki geçtim artık son sorumuza. Demiş ki yukarıdaki karelerin kenar uzunlukları X, Y ve Z ile gösterilmiştir. Alanları verilen karelerin X, Y, Z kenarlarının uzunlukları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hatırlıyorsanız alan verildi, bir kenar uzunluğu soruluyorsa biz bunların nesini bulacaktık? Karekökünü bulacaktık. O zaman kök yirmi. X eşittir kök yirmi. Kök yirmiyi ben nasıl yazarım? dört çarpı beş diye yazabilirim. dört tam kare bir sayı olduğu için iki diye dışarı çıkacak. beş kök içerisinde kaldı. Yine y'yi bulacak olursak kök kırk sekiz diyeceğim. Kök kırk sekizi on altı çarpı üç diye yazabilirim. on altı dışarıya dört diye çıktı. üç içeride kaldı. Z otuz iki, kök otuz iki. on altı çarpı iki derim. on altı dışarıya dört diye çıktı. iki de kök içerisinde kaldı. Peki x iki kök beşmiş. Bakıyorum hemen. Zaten bir tane var. Y dört kök üç, Z de dört kök iki. O da A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Ve e, işlediğimiz konuyla alakalı e, örnek soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.